Yani aslında bir şehir dışı planım vardı. Ne bileyim şöyle bir gideyim Ege Üniversitesi'ne, gideyim bir Ankara'ya, oraya buraya bir harbi bir yere bir şey getireyim, orada yatılı kalayım falan gibi bir şeyim vardı.
Hı hı.
Ama oralardaki daha az tanıdığım oyuncular olduğu için ve bir de ya şey çok zor. Oranın köklü abisine, o takımın kurucu adamını ikna etmek çok zor.
Evet.
Mantığa gelmiyorlar. Şimdi İTÜ konusundaki en rahat şey buydu. Herkes mühendis, herkesin kafası çalışıyor. Yani sen takımı diyorsun ki ben şöyle bir defans yapacağım diyorsun. Ama böyle, a böyle, şöyle, ya bu böyle, biz yıllardır böyle yapıyoruz bilmem ne diyorlar. Her takım der. Diyorlar. Ama anlatıyorsun bir kere, anlatıyorsun iki kere, anlatıyorsun iki kere. Çünkü benim koçluk metodum şöyledir. Ben bilirim. Tamam mı? Yani ben bir şeyi öğretecek kadar bilmek çok farklı bir seviye. Tamam mı? Yani bir şey yapabiliyor olman öğretebileceğin anlamına gelmez. Ben hakikaten öğretecek kadar biliyorum. Bana sordukları zaman söyledikleri her şeye bir cevabım var. Yani anlatıyorum. Yani bir teknik gösteriyorum. Ben neden bunu yapmıyorum diye D-line. Tek tek anlatıyorum. Onun tekniğin neden işe yaramadığını, neye karşı bunu yapmak istediğimize, amacının ne olduğunu şeyi yani bir şey diyemiyorlar üzerine çünkü denebilecek bir şey yok. Ben bunların hepsini kendim denedim. Kendim o aşamadan geçtim. Kendim sorguladım. Kendim bana öğrettiler. Bazen artık farklı iki Amerikalı'dan öğrendim. Biri farklı bir şey dedi, öbürü farklı bir şey dedi. Denedim, hangisinin daha efektif olduğunu buldum. Ya kafan çalıştığı zaman bir yerden sonra öğreten adamdan daha iyi bilmeye başlıyorsun bu işi. Ya bana bu işi Heh.
Peki bu bilgin nereden geliyor? Yani çok güzel konuşuyorsun da yani şeye odaklanmak istiyorum. Hani ben atıyorum Ata Han Atılgan gibi olmak istiyorum. Benim hedefim çok iyi bir koç olmak, defans koçu olmak. Bu bilgi nereden geliyor abi?
Şimdi bir kere koçluk için çok iyi video analizi yapman lazım. Yani hele defansif koordinatör pozisyon koçluğu, pozisyon koçluğu tecrübedir. Sen ne oynuyordun bu arada?
DB.
Sen bir DB olarak kendi pozisyonunda uzmansan bir DB koçluğu olabilirsin. Ama bir DB koçu olarak play call vereceksen, offense'in bir structure'ına karşı bir savunma geliştireceksen veya bir DB ile bir linebacker arasındaki ilişkiyi anlayacaksan bu sefer oyunu çok iyi bilmen lazım. Bak şimdi oyunu bilme kelimesi farklı bir şey. Şimdi Türkiye'de oyunu bilme dediğimiz zaman oyunun kurallarını bilme zannediyorlar. Ama oyunu bilmek bu değil. Tamam. Mesela oyunu bilmek ne demek biliyor musun? Oyunu bilmek, çok basit bir örnek vereyim sana şimdi. Terimsel bir örnek vereyim. Karşı taraf RPO oynadığı zaman, tamam, RPO nedir? Run pass option'dır. Tamam mı? RPO oynadığı zaman standart bir RPO'da, beklenen standart bir RPO'da running back'in olduğu taraftaki receiver'ı readleyeceği için o tarafa nickelback'i denk getirmek. Yani atıyorum 2 by 2 bir offense normalde ne yapar bizim Ezber defanslarımız running back'in tersine verir mesela strength'i, değil mi? Koşu o tarafa geliyor diye. İşte RPO oynayan bir takıma karşı running back'in olduğu tarafa vermen lazım. Neden? Nickelback'ini orada bırakmak istiyorsun. Tabii formasyona göre bu iş değişir ama 3-4 bile oynuyorsan gene Sam oynayan strong taraftaki adam daha DB kılıklı, weak taraftaki Jack daha D-line kılıklı bir çocuktur. O yüzden mantık budur mesela. Mesela bunu birçok kişi bilmiyor. Hala yani bir şey vermeyelim, örnek vermeyelim burada ama.
Tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim yani. Sen çok güzel konuşuyorsun. Ben dediklerinin hepsini bu arada arka planda da şey diyorum hani dediklerinin hepsini tamam işte kafamda düşünüyorum 2 by 2 falan diyorum.
Canlanıyor değil mi?
Keşke herkes bu kadar bilse. Ya ben şahsen birebir o kadar relate ettiğim yerler çıkıyor ki bu sene ben de çünkü Ünilig'de DB koçluğuna başladım. Birçok alanda şey yapabiliyorum, seni anlayabiliyorum. Özellikle yeni teknik getirmek ve hani neyin ne olduğunu açıklamak kısmında. Ama burada birazdan da değineceğim şey muhabbetine geleceğim.
Yani çok zor.
Sen ta podcast'ın başlarında bir yerde şey dedin ya, tamam sen inanılmaz hani senin hedefin olabileceğinin en iyisi olmak. Mevki olarak, koç olarak, oyuncu olarak oyuncularını buna adapte etmek, ofans, defans sistemi oynarken yaptığın işin en iyisini yapmak istiyorsun, araştırıyorsun, buluyorsun ve dünyada bu bilgi var. Ben bunu takıma uygulayayım diyorsun. Ama podcast'ın başında da şöyle bir sen de bu şeyle challenge'la karşılaştığın için tekrar dile getireceğim bunu. İnsanlar diyor ki ya buna gerek var mı? Nasıl açıyorsun bunu koç olarak?
Evet. Yani valla ben bunu tabiri caizse sözel olarak döverek açıklıyorum. Yani lafınla dövüyorsun. O kadar çok bilgi kusuyorsun ki adamın üzerine. Adam artık ya tabii İTÜ diyoruz yani. Hepsi zeki çocuklar bunların. Hani orada şey yok. Kafası karışacak, şey olacak. Bir anlatıyorsun, iki anlatıyorsun, herkes anlıyor. Çivi gibi, makine gibi kafalar yani. Orada başka okullardan oyuncular var ama o başka okullar dediğinde senin Yıldız Teknik'tir, Bilgi'dir, ne bileyim Bahçeşehir'dir, şeydir. Gene no name kimse yok yani. Hani herkesin kafa bir miktar çalışıyor. Anlatıyorsun, anlatıyorsun. Sıkıntı nereden kaynaklanıyor biliyor musun? Yani beni en zorlayan şey idman sayısı. Biz çok az idman yaptık. Geçen sezon federasyon yani rezil bir iş çıkarttılar. Gerçekten şaka yapmıyorum. Biz scrimmage'da 3 idman yapıp sezona başladık. Ben bırak Türkiye tarihinde belki Avrupa tarihinde oynanmamış bir playbook oynattım. Bu sene mesela tekrar antrenörlük yaparsam kesinlikle öyle sert bir şey oynatmayacağım. Ben bu sene bir şey denedim 2024'te. Denediğimde başarılı oldum bu arada. Olacağını iddia ettim. Çok terslikle karşılaştım. 3-4 oynadık biliyorsun. Oynamayalım, 4'e geri dönelim şey. Çok şey yaptım ama sezon sonunda kimsenin çıtı çıkmıyordu. Herkes 3-4'te her şeyin yapılabildiğini, koşunun durdurulabildiğini, pas rush yapılabildiğini.
Herkes okeydi bu konuda.
Bu arada
Bir de ben bunu personel olmadan yaptım.
keşke senle şöyle otursak da bir gün hani futbol konuşsak çok istiyorum. Çünkü ya benim de çok hani düşünüp düşünüp yani favorilerimden biri 3-3-5 benim bu arada.
Aha.
3-4 de çok tatlı. 3-3-5 biraz daha advanced, sürekli şey kısmıyla karşılaşıyorum ben.
Tek gibi mi?
Hani yeni bir şey getirmek istemiyorum. Ya bunun bu su hani bir şey yapıyoruz. Karşımıza ofans bir kart daha atıyor. Diyor ki senin yaptığını ben şöyle çözüyorum.
Hı hı.
Biz onun üzerine bir kart atmamız gerektiği zaman ben orada mesela bir takım challenge'lar yaşıyorum. Ya abi bunu neden böyle yapmıyoruz gibisinden. Neyse ondan sonra en çok aldığım karşılıklardan biri de şu. Biz bunu böyle yapıyoruz ve bu çalışıyor. Şimdi bununla karşılaştın mı sen?
Evet, çok duyuyoruz onu.
Çünkü hep deniyor ki TAFL'nin seviyesi, ya şimdi iki türlü objection var. Bir tanesi bana en saçma geleni. O objection şu. Bu bizim seviyemizin üzerinde. Ben buna inanmıyorum şahsen. İkincisi bunu oynamamıza gerek yok. Şu anda yaptığımız şey zaten çalışıyor. Sen bu iki objection'la hiç yüzleştin mi ve nasıl aştın? Ya bu konuda düşüncelerini ben merak ediyorum senin.
Yani benim ya Türkiye'deki en azından koçluk hayatım bu şekilde geçti full. Bunlarla savaşarak geçti. Yani şanslı diyeyim ki en azından Sabancı tarafında biraz hani head coach aramda arada oluyordu ama yani defans tarafını tamamen ben yönettiğim ve başka antrenör olmadığı için ve antrenör yetiştirdim orada. Antrenör yetişti yani şöyle bir şey, antrenör yetiştirebilmek çok önemli bir şey, tamam mı? Yani antrenörün olması çok önemli bir şey. Şimdi sen bunu diyen adam sana halihazırda eğer oyuncu diyorsa normal. Yani oyuncunun bunu çok sorgulamaması lazım. Sana bunu diyorsa biraz daha güvenini kazanmamışsındır oyuncunun. Ben de bu başta yaşadım İTÜ'de bu arada. Ben kendim 10 yıldır mı oynuyorum, öyle bir şey oynuyorum. Ya da belki daha bile kısa süredir oynuyorum. Orada 15 yıl futbol oynayıp hala oynayanlar var. Yani benden çok çok daha uzun sürede oynayıp çok daha veteran adamlar var. Bunlara kendini şey yapman lazım. Kanıtlaman lazım. Kanıtlamak da kolay değil. Neden kolay değil? Personel yok, şey yok. Yani elde hazırda bir çok sağlam bir D-line'ın çok sağlam, çok kütleli oyuncuların işte Türkiye'nin en iyilerini getirtmişsin. Öyle bir recruiting de yapamadık. Neden yapamadık? Ben Türkiye'de değildim. İnsanlar bir kısmı takip etmiş beni, bir kısmı etmemiş. Ne yaptım, ne yapmadım bilmiyorlar. Kapasiteyi bilmiyorlar. Bir de antrenörlüğümü görmemişler burada. Çok daha çok ünide kaldığım için hani Pro'da daha şeyimiz çıkmadı. Herkes daha çok şöyle oldu. Bu yıl da hani X takımında oynayayım. Seneye koç senle geleyim, senin takımına gidelim falan. Yani ben birazcık orada şeye darladım çocuklara. Yani ben şimdi bu işin seneyesi olur mu bilmiyoruz. Benim şahsen mesela bu sene Pro Lig'de canım sıkıldı biraz. Ben yani kendime şunu dedim. Bardağı dolularla çalışmak istemiyorum dedim, tamam mı? Yani yaşlı başlı benden büyük oyuncular var.
O ne demek?
Bak anlatıyorsun anlatıyorsun. Yani çocuklar çok iyi çocuklar. Anlıyorlar. Tamam diyorlar. Harbiden anlıyorlar bu arada. Ama sahaya çıkıp uygula dediğin zaman adam Benden uzun süredir oynuyor bu oyunu ya. Refleks olarak zaten bildiğini yapmak istiyor. Hani bu zihnen beni şey yapmıyor. Ama adamın bedeni refleksini yapmak istiyor. Sen mesela çok basit bir örnek. Ben linebacker'ıma zona düşmeyi, rear out yapmayı kendimi kesiyorum ama öğretemiyorum. Ben bu arada çok iyiyimdir zona düşmede. Hani box'taki Avrupa'da görebileceğin en iyi koşu linebacker'ıyımdır diyemem. Ama gerçekten görebileceğin belki de en iyi, belki de en iyilerden biri, Avrupalılardan bahsediyorum. Amerikalıları dahil etmeden. Zona düşen linebacker'ımdır. Gerçekten o işte uzmanlaştım. O yüzden DB'lerden falan da anlıyorum diyorum ya. Ben man to man'i de mesela Amerikalı linebacker vardı benim yanımda. Bana oynatırlardı. Amerikalı oynatmazlardı. Ben ondan daha iyi savunurdum. Hani ve benden öğrenme şansım var ve ben kendim yırttım bunu öğretmek için. Yani yaptırmadığım drill kalmadı, öğrendiler. Yani benim en büyük faydam Ünlü çocuklar oldu. Ünlü zaten finale çıktı fark ettiyseniz.
Evet.
Yani tabii ki oradaki proseste benden çok fazla yardımcı olan onların kendi ben Ünlü'nün koçu değildim çünkü. Kendi antrenörleri falan var. Ama aynı oyuncular, yani bizim takımın yarısı Ünlü'nün oyuncuları zaten. Bizim oyuncular olduğu için çocuklara, yani DB'leri, linebacker'ları falan level atlattım. D-line'ı level atlattım. Hani çocuklar farklı bir yere geldi. Neden? Adamların bardağı boş.
Evet.
Adam ne veriyorsa bardağı dolduruyor. Öbürüne ne dolduruyorsa akıyor, yere dökülüyor. Anlatabiliyor muyum?
Ben sana inanılmaz bir şey söyleyeceğim o konuda. İşte bu sene ben Ünilig'de DB koçluğuna başladıktan sonra en iyi tekniği öğretebildiğim oyuncular, tahmin et, rookie oyuncular. Çünkü aynen, çünkü boş, bardağı boş geliyor, anladın mı?
Yeni girenler. Tabii.
Yani şeyi değiştirmek çok zor. Oyuncu uzun süredir oynuyor ve çok uzun süredir aynı şeyi yapıyor veyahut da şey de hiç gelişmemiş, hani bu tekniğin iki farklı türü var.
Evet.
Bu dönüştürünün iki farklı türü var. Şunu da yapabilirsin. Şuradan şunu yapmak, bundan bunu yapmak falan. Yok. Çocuk her snap, ready, set, hot aynı şekilde düşüyor falan. Şimdi sen bunu yani değiştirmen çok zor abi. Yani teoride değiştiriyorsun, anlıyor, tamam çok kafama yattı şöyle böyle. Maç içinde işte film analizi bakıyorsun, yine aynısını yapmış gibi. Çünkü çok omurilikten oynuyor onu. O konuda çok katılıyorum sana. Çok zorlandığım şeyler oldu. Ben artık muhabbeti biraz